Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz artık Haluk Hoca ile haftalık sohbetlerimiz bir gelenek haline geldi. Oturuyoruz, memleketin meselelerini, ondan sonra küresel alanda meydana gelen gelişmeler, olaylar, bunları değerlendiriyoruz. Bugün gerçekten de önemli konular var. Onları konuşacağız. Dünya nereye gidiyor? Aynı zamanda bu Epstein olayının gerçek yüzü nedir? Ve de Dünya Ekonomik Forumu'nun düzenlemiş olduğu Davos'taki zirve. Bu Davos'taki zirve maalesef bizim Türk medyamızda yer almıyor. Kimler katılıyor? Orada neler konuşuluyor? Oysa dünya ile ilgili çok önemli kararlar veriliyor. Birazdan bunları konuşacağız. Yine İran bir takım yerleri vurdu. Amerika'nın işte üslerini vurduğunu beyan etti. Yine İsrail'in istihbarat örgütünün merkezini vurduğunu iddia etti. Orta Doğu'da savaş mı geliyor? Ve Epstein olayının gerçekte iç yüzü nedir? Nereye gidecek? Nasıl duracak? Bunları konuşacağız. Haluk Hocam hoş geldin.
Merhaba sevgili Murat. Gene birlikteyiz ama dediğin gibi dünyada karıştı. Senin soruların aslında üst üste ve doğru sorular. Nereden başlayalım?
Epstein olayından başlayalım. Epstein olayından başlayalım çünkü Epstein olayı her geçen gün farklı bir boyut kazanıyor. Şöyle, bizim medyamız, özellikle merkez medya dediğimiz medya maalesef bu işin magazin kısmıyla ilgileniyor. Oysa işin içerisinde çok daha büyük baronlar var. Mesela Rothschild ailesinin çok önemli bir finans uzmanı var. Bütün bu perde arkasındaki isim. Yani ama bakıyorsunuz mahkeme kararlarında isimleri açıklanmıyor. Niye açıklanmıyor? Öncelikle bunu sorayım. Epstein olayı gerçekten nedir? Bunlar ne yapmak istiyor? Dünyayı avuçlarının içerisine mi almışlar? Tabii YouTube'un kurallarını da dikkate alarak bu konuda senden görüş almak istiyorum.
Ya şimdi sevgili Murat, anlattıkların çok doğru ama olaya bir de Amerikan seçimleri açısından bakmak gerekiyor galiba. Aslında bir el, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bir el kanalizasyonu boşalttı. Tamam mı? Yani kanalizasyon dolmuştu, boşalttı. Asıl soruya buradan bakmak lazım. Yani kim yaptı bunu? Bunu neden yaptı? Tabii burada akla çok çeşitli sorular geliyor ama ilk hani bazı insanların iddia ettiği gibi ben bu işi Trump taraftarlarının yaptığını düşünmüyorum. Yani işte şey gitsin, Biden gitsin, Trump gelsin diye yapılmadı. Sanki Amerika Birleşik Devletleri'nde bir temizlik harekatına girişilmiş gibi görünüyor. Peki niye yaptılar diye sormak lazım. Yani belki de şu an var olan seçim sistemini veya var olan kongrenin hani başkanlık sistemini değiştirmek amaçlı mı bir hareket diye düşünmeye başladım. Niye dersen? Çünkü o kadar çok sapık dolmuş ki bu Epstein olayının içine ve garip olan şu ki ne yazık ki bu sapıklar şimdi yeni seçimde aday gösterilecek. Neden böyle diyorum? Sen de biliyorsun.
Hunter Biden, Biden'ın sapık oğlu. Şimdi bunu diyebiliriz çünkü ben sapık olarak geçen sene yayınlamıştım. Yani yapmış olduğu rezillikler, fotoğraflar ortada geziyor. Kim servis etmişti? FBI. Çok ilginç yani o fotoğrafları. Şimdi Biden'la ilgili bir takım iddialar var. Bak bir de o var. Sen şimdi Rothschild ailesi diyoruz. O yok görünüyor. Değil mi? Yok görünüyor. O finansörü falan ortada. Ama çok ilginç olan şu ki Biden'la ilgili daha önceden bir takım iddialar ortaya atılmıştı. Hatta biz seninle yayınladık 2 sene önce bunları. Bize saldırdılar bir güruh. Komplo teorisyenisi işte uyduruyorsunuz diye. Yani büyük ihtimal Biden'la ilgili kısım karartılmış. Tamam mı? Dava dosyasında var ama Biden'ın oraya ziyareti karartılmış durumda duruyor. Fakat çıkacak, o da dökülecek ortaya. Fakat neden Biden ısrarla hani yeniden başkanlığa aday gösteriliyor? Sorun bu.
Çünkü onu bakın, evet doğru mantık. Yani siz işte o cinsel istismarlardan bahsedeceksiniz. Evet. O işte sapkınlıklardan bahsedeceksiniz ki bu sadece sapkınlıkla ilgili bir şey de değil. Bu ritüeller işte acımasızca çocukların, neyse bunları fazla konuşamıyoruz. Ama bütün bunlara rağmen isimleri geçenler belli. Yani dediğiniz gibi Joe Biden ismi de geçiyor ama o küreselci akıl yine Joe Biden'ı tekrar aday göstermek istiyor. Kime karşı? Trump'a karşı. Ya demek ki burada ben daha önce de belirttiğim gibi bir ulusalcı, küreselci savaşı var. Aynı zamanda sinagog olayı var. O da çok önemli. Yani Amerika'daki bir 100 yıllık bir sinagog. Yani o Hasidik Yahudileri dediğimiz Yahudilere ait bir sinagog. Ya bunlara yapılacak baskın kolay bir iş değil. Yani Amerikan polisi gelecek, bir sinagogu basacak. Bu kolay bir iş değil. Bu savaşın ayak sesleri. O da Gazze ile ilgili bir durum. Onu televizyonda da Büyük Resim programında biz konuştuk. Fakat burada önemli olan şey şu. Demek ki Joe Biden'ı çok iyi kullanıyorlar. Benim anladığım bu. Yani ellerinde dosyası var. Joe Biden'ın elinde bayağı dosyası var. Bu dosyaları şantaj unsuru olarak kullanarak Joe Biden'a istediklerini yaptırdılar. Şimdi baktığımızda da zaten Joe Biden dediği her şeyi yaptı, dedikleri her şeyi yaptı. Yani boşluğa selam veren adam, akli melekelerini yitirmiş bir adam ama hala Amerika'yı yönetiyor ve bu da yetmiyor.
Yitirmiş bir adam.
2024 seçimlerinde de tekrar aday gösteriyorlar.
Ve maalesef dünyayı da yönetiyor. Yani işin acı tarafı o. Maalesef biz bu akli melekelerini yitirmiş adamın aldığı kararların kurbanı oluyor bütün dünya. Türkiye'de biliyorsun o terör örgütü denen lanet yüzünden biz de mağdur oluyoruz.
Ona geleceğiz. Çok önemli bir tespitte bulunmuştun.
Ha yani.
Demiştin ki bak Haluk Hocam, burada onu da hatırlatayım. Geçtiğimiz günlerde seninle yapmış olduğumuz röportajda dediniz ki Türkiye-Amerika savaşı yakın 2025 yılı.
Evet.
Şimdi geçtiğimiz günlerde şehitlerimiz oldu değil mi? Yani bir ayda 21 şehidimiz oldu ve de bu şehitlerimizi şehitlerimize bu şeyi yapan, yani Türkiye'ye saldıran, bu terör saldırılarını gerçekleştiren örgüt PKK-YPG olarak gözüküyor.
Evet.
Bu bir maşa. Perde arkasında kim var? O yoğun siste, o yoğun kötü hava koşullarında bizim üslerimizin yerini kim belirleyip onlara verdi? Yani bunu devletimiz artık PKK'nın bir maşa olarak kullanıldığını ama perde arkasında Amerikan olduğunu açık net şekilde gördü.
Yok.
Yani gidiyoruz da şimdi İran şeyini de konuşacağız ama Epstein olayının aşağı yukarı konuştuk. Devam edecekseniz söyleyin.
Oradan bir şey söyleyeceğim.
Tabii buyur.
Şimdi Epstein olayında eksik bir iki nokta var. Bence Epstein olayında bir temizlik, bir grup Amerika'nın içinde gene derin yapılardan biri diğerinden intikam alıyor. Burada Trump değil olay, tamam mı? Burada komple Trump'ın da içinde bulunduğu, çünkü Trump'ın da ziyaret ettiği ortaya çıktı. Trump ondan sonra öylesine gittim geldim dedi. Öylesine gidip gelmiyor kimse o adaya. Yalan söylemesin. Yani anlayacağın herkesin sapık olduğu bir ortamda Amerika'ya şöyle bir imaj veriliyor. Sapıklar arasında seçim yapın. Çok ilginç ve aşağılık bir durum Amerika açısından. Şimdi bence Amerika'da bir el yeniden bir dizayna girişti. Bu dizaynı da gene Biden üzerinden yapmak zorundalar. Neden? Çünkü Biden akli melekelerini yitirmiş bir adam. Ne dediğini bilmiyor. Ya hangi yöne yürüyeceği kağıtta yazıyor. Şimdi böyle bir adamı sen yani gerçekten en ilkel Afrika devletinde başkan yapmazlar. Ama sen Amerika Birleşik Devletleri'nin başında ısrarla tutuyorsun bunu. Arkasındaki derin yapıya bakmak lazım. Demek ki dünya yeni baştan dizayn edilmek amacıyla büyük yıkıma doğru sürüklenecek. Bunun da müsebbibi olarak şimdi Trump'a bu dediklerini yaptıramazlar kolay kolay. Çünkü Trump reddeder. Der ki ben çıkarıma bakarım. Hani biliyorsun Suriye'den asker çekeceğim dedi. Bana ne dedi? Yani ben çıkarıma bakarım diyen bir adamdan öte bütün dünyayı bir savaşa atacak olan bir adamı istiyorlar. O da maalesef Biden. 2025 Türkiye Amerika açısından çok stresli bir yıl olacak. Böyle giderse ki şu an önümüzde haberler de akıyor biliyorsun. Açıklamaları da dinliyoruz. Artık gittikçe sertleşen, karşılıklı restleşmeye varan bir açıklama sürüyor. Amerika buradan geri adım atmayacağı için Türkiye'de ileriye doğru adım atacak ve maalesef 2025 çok hayırlı görünmüyor 2024'e. Yani her geçtiğimiz yıl bir önceki yıla rahmet okutmaya başladı. Şimdi son şunu söyleyeyim. Epstein olayında bu pislikler sürmeye devam edecek. Çok ilginç isimler çıkacak. Özellikle senin dediğin o Rothschild ailesinin gelini miydi o?
Evet, evet.
Ha, şimdi bu gelin hanım çok ilginç. Asıl bu gelin hanımı çok iyi araştırıp ortaya dökmek lazım. Çünkü bu kaos teorisinin ardında bana göre gene o 12 aile var. Yani küreselciler var. Küreselciler dünyayı büyük yıkıma götürmeye çalışıyor. Epstein olayı bunun bir parçası. Biden'ın seçilmesi ikinci parçası.
Dünya ne yazık ki istenmeyen büyük kıyıma doğru, büyük yıkıma doğru gidiyor. Şimdi öbür sorunu alayım.
Şimdi teşekkür ederim. Şeyi burada kapattık. Epstein olayını kapattık. Daha önemli bir olay daha var. Bugün baktığımda şimdi 15 Ocak'ta Davos'ta bir zirve başladı. Biliyorsunuz her yıl yapılıyordu. O malum süreç oluştuğu için o dönemde yüz yüze yapamadılar. Yani Zoom üzerinden yaptılar ama şimdi Davos'ta çok önemli bir toplantı gerçekleştiriliyor. Kim? Evet. Dünya Ekonomik Forumu. Oraya 40 devlet adamı gidiyor. Yani devlet başkanı, dışişleri bakanları, 3000'e yakın sivil toplum kuruluşları, gazeteciler, efendim akademisyenler oraya davet ediliyor. Burada esasında küreselciler önümüzdeki yıllarda yapacakları plan ve projeleri burada bir güzel dikte ettiriyorlar. Oraya giden akademisyenler, gazeteciler, işte efendim sivil toplum kuruluşu temsilcileri ya da devlet adamları da zannediyor ki kendilerine çok değer verdikleri için oraya çağırıyorlar. Aslında orada talimat veriyorlar. Şimdi dolayısıyla bu yılki Dünya Ekonomik Forumu, Davos'ta yapılan bu forum çok önemli. Ne konuşulacak biliyor musunuz? En önemlisi hastalık X konuşulacak. Toplantının en önemli konusu bu. Ama bakıyorum bizim medyada, küresel medyada bu dillendirilmiyor. Ve altını çizdiğim bir şey daha söyleyeyim. Ali Hocam, bizim bugüne kadar söylediğimiz ve komplo teorisi diye yaftaladıkları her şeyi Dünya Ekonomik Forumu'nda konuşacaklar. Bakın dünyanın en önemli sivil toplum kuruluşu olarak adledilen yerde devlet başkanlarına bizim söylediklerimiz orada konuşulacak. Komplo teorisi diyorlardı. Şimdi komplo teorisini kim yapıyormuş? Hastalık X'ten tutun. Bugüne kadar efendim yapay zekadan tutun. Bugüne kadar işte küresel sıfırlama, yani büyük sıfırlama. Büyük sıfırlamayı konuşacaklar. Şimdi buna biliyorsunuz uzun süre komplo teorisi dediler. Ama Dünya Ekonomik Forumu'nda konuşuluyor. Neler oluyor? Dünyayı nereye götürüyorlar? Bunu soracağım. En sonunda Amerika'nın, İran'ın güya Amerikan üslerine, işte Mossad istihbarat merkezine yapmış olduğu saldırıyı konuşacağız. Onunla bitireceğiz.
Evet. Şimdi biraz önceki konudan ayrı değil bu aslında, biliyor musun? Biraz önce dedik ki bu işin arkasında, Epstein olayının arkasında küreselci bir yapı var. Aynı küreselci yapı şu an bir toplantı düzenliyor. Bu toplantıda senin dediğin çok doğru, hastalık X. Bak çok ilginç. Dünyaya tehdit olan her şeye X ismini koyuyorlar. Çünkü bir de Planet X var dünyaya doğru yaklaşan. Bak geçen haftalarda Putin'in ilginç bir iddiası ortaya atıldı. Ya Planet X'in Nibiru olduğunu açıkla Amerika'ya, Biden'a, ya da ben açıklarım diyor ama Biden akli melekelerini yitirdiği için ne olduğunu anlamamıştır. Tamam mı? Şimdi iki tane tehlike geliyor. Bir, dünyaya yaklaşmakta olan büyük bir gezegen var. Planet X diyor NASA ısrarla. İki, dünyayı 140 milyon civarında insanı öldürecek olduğunu iddia edilen bir hastalık.
Evet, bir hastalık X'ten bahsediyor. Kardeşim, madem böyle bir hastalık var, o zaman ben merak ettim. Bu hastalığın bu kadar insanı öldüreceğini nereden biliyorsun? Senin bunu bilebilmen için bir simülasyon gerçekleştirmiş olman ve bu virüsü üretmiş olman lazım. Laboratuvar ortamında bir deney yapman lazım ki hangi insanı nasıl öldüreceğini bilmen lazım. Demek ki yeniden imal edilmiş bir virüsle karşı karşıya kalacağız. Maalesef bu sanki ilk adımını da hani şu anda malum olan bir salgın var her yerde. Almış başını gidiyor ki bana göre o ilk geçmiş dönemlerdeki malum süreçten daha berbat bir salgın bu.
Malum süreç.
Daha yıkıyor. Domuzla ilgili olduğu söylense de yani şu an kelimeleri seçerek konuşmaya çalışıyoruz ve dolayısıyla böyle bir hastalığı sen burada ortaya sürüyorsan o zaman kimse kusura bakmasın.
Burada da fazla konuşamıyoruz yani, zorluyoruz kelimeleri.
Bu maalesef malum laboratuvarlardan birinde imal edilmiş bir X'e karşı karşıya kalacağız. Peki bu işin bir tarafı. Büyük sıfırlamayı nasıl yapacaklar? Ya zaten bunlar yıllardır açıklıyorlar. Büyük sıfırlama şart, büyük yıkım şart. Ha, büyük yıkımı hiçbir zaman bir savaş yoluyla bu yıkımı yapacağız demiyorlar. Peki büyük sıfırlama, Great Reset ne anlama geliyor o zaman? Yani aslında dolaylı olarak hani subliminal mesaj tekniğiyle bize diyorlar ki kıyamet yakın. İnsan eliyle kıyamete doğru sürükleniyoruz. İşte burada biraz önce sözünü ettiğimiz akli melekelerini yitirmiş bir adam gerekiyor. O da kim? Biden. Biden mutlaka yeni sezonda, yeni seçimde seçilip dünyayı savaşa sokmak zorunda. Aklı başında bir devlet başkanı asla izin vermez. Ama şu anki gidişe bak Murat, savaşın nasıl bölge bölge, hani bulunduğumuz şeyde birazdan konuşacağız onu, yayıldığına bakacak olursak ne yazık ki şu anda Davos'ta dünyanın sonu için biçilen bir takım kararları göreceğiz. Hedef 2030. 2030'a varana kadar.
Dezenformasyon ve yanlış bilgi yayma.
Şimdi en berbatı, onları en çok rahatsız eden bu. Onları en çok bizim gibi insanlar rahatsız etmeye başladı. Çünkü biz Türkiye'de tek başımıza yaşamıyoruz. İngiltere'de, Fransa'da, Amerika'da ya da ne bileyim işte aklınıza ne gelirse Almanya'da bizim gibi insanlar var ve onlar da oradan yayın yapıyor. Biliyorsun yani hatta bazılarını biz kaynak olarak kullanıyoruz, değil mi? Hatırla, Epstein olayını 2 yıl önce o kaynaklardan aldık biz fotoğrafları. Onlar daha yeni ortaya çıktı. Şimdi rahatsız oldukları olay şu. Onlar bir adım atmadan evvel hani insanlara açıklıyorlar ama biz onlardan seneler önce onların planını açıklamaya başladık. Onları korkutmaya başladık Murat. Şu an korkuyorlar bizden. Yani onların bugün alacakları karar ve 2 yıl sonra yapacaklarını biz yarın belki sen ya da ben açıklayacağız. Diyeceğiz ki size bunları bunları yapacaklar. Oradan rahatsız olmaya başladılar. Önce bizleri aşağılamaya çalıştılar Türkiye'deki işbirlikçileriyle ve ne dediler? Komplo teorisyenleri. Bunlardan bir şey olmaz. Ama Bu sefer baktılar ki halkta bir karşılığımız var. Onlar bizi yemeye çalışıyor ama hem söylediklerimiz doğru çıkıyor hem de halkta karşılığımız gittikçe yükseliyor.
Söylediklerimiz doğru çıkıyor.
Korkmaya başladılar. Ne yapacaklar? Şimdi yeni karar alacaklar. Hükümetlere bunlar teröristlerden daha tehlikeli. Bak, terör örgütlerinden daha tehlikeli bir tabii yapılanma.
Bill Gates dedi zaten.
Bill Gates denen o sapık, artık sapıklığı 28 kere ziyaret etmiş ya adayı, ortaya çıktı. Bill Gates denen o sapık başta olmak üzere hepsi bizi bir şekilde hedef gösterecek ve hükümetlere baskı yapacaklar. Bunu da nasıl yapacaklar? Ekonomik finans gücünü kullanarak, yoksa sana kredi vermeme kadar gidecek bu iş. Çünkü unutmayalım, devletler devletlerden kredi almıyor artık. Devletler Amerika'daki, Fransa'daki, İngiltere'deki finans sektöründen borç almaya başlıyor. Yani global finans şirketlerinden. Şu anda onları yönetenler de Davos'ta bizim adımıza, bizim hayatımızı bir şekilde çok olumsuz yönde etkileyecek kararlar alıyorlar ve önlerindeki tek engel artık biziz. Ve bizleri yiyebilmek için ellerinden geleni yapacaklar. Ulusal medyayı da kullanacaklar. Ulusal medyanın içindeki adamlarını. Ama rezil rüsva oldular. Çünkü malum süreçte, salgın sürecinde bize karşı neler söylendi? Bizim yurt dışından kaynaklanan paralar aldığımızı, İngiltere merkezli olduğumuzu, bir de neydi o?
Dahlan.
<laughs> Neydi?
Dahlan.
Ha, Dahlan, o Kuveyt'te miydi o?
Muhammed bin Dahlan diye bir adam.
Ha, Muhammed bin Dahlan'ın bizi finanse ettiğini söyleyecek kadar ileri giden bu Türkiye'deki dangalaklar ondan sonra birdenbire 2 yıl sonra şöyle demeye başladılar. Ya acaba bu sıvılar bize yanlışlıkla mı yapıldı? Bu sıvılar neden bu krizlere sebep oluyor? Şimdi bütün bu rezillikleri yaşadıkları için bütün dünyada bu oldu. Ve dolayısıyla önlerindeki küçümsedikleri, aşağılamaya çalıştıkları, itibarlarını kaybettirip yok etmeye çalıştırdıkları bizim gibiler güçlenmeye başladı. Ve şu anda da bize karşı bir önlem geliştirecekler. Ne yapacaklar? Büyük olasılıkla yeni sosyal medya kanunlarında zaten var, Türkiye'de de var, çıktı. Toplumu yanlış yere sevk etmek, paniğe sevk etmek adlı maddeyi kullanarak maalesef bizleri bir şekilde devre dışı bırakmaya çalışacaklar.
Son olarak şeyi söylemek istiyorum. Yani bu İran'ın işte kendi ülkesinde yapılan terör saldırılarına karşı bir de hani biliyorsunuz devrim muhafızlarından bazı komutanların, üst düzey komutanlarının İsrail tarafından öldürülmesi. Bunlara misilleme olarak İran tuttu. Dedi ki ben işte Erbil'deki ABD konsolosluğunu civarını bombaladım. Üslerini, hatta üslerini füze saldırısında bulundum. İşte İsrail'in Mossad istihbarat örgütü Mossad'ın merkezini bombaladım, ortadan kaldırdım. Bugün baktık her iki ülkeden de yalanlama geldi. İran gerçekten ne yapmak istiyor? Bu konuyla bitirelim.
Ya ne yazık ki Amerika orada bir oyun oynarken, Rusya da ayrı bir oyun oynarken çok garip. Orası bir oyun alanına döndü. İran da kendi oyununu oynuyor. Yani aslında burada dört devlet karşı karşıya gelmiş durumda. İran, Rusya, Amerika, Türkiye. Tamam mı? Ama en büyük tehdit, gene söylüyorum, Amerika Türkiye için şu an. İran yardımcı tehdit pozisyonunda. Hani iki taraflı her zaman yaptığı gibi bir oyun oynuyor. Ya balistik füzelerle attık diye trolleri vasıtasıyla bütün her yere görüntü yaydılar. Baktım görüntülere. <laughs> Düştüğü yerde Amerikan üssü yok. Amerikan üssünün birkaç kilometre açıklarına. Zaten Amerikan üslerine haber verilmiş. Bir tane Amerikan askerinin çiziği bile yok. Bırak yaralanmayı falan. Çizik yok. Zaten bir Amerikan askeri ölse Amerika Birleşik Devletleri direkt o bahaneyle İran darmadağın edecekler. Tamam mı? İran bir oyun oynuyor. Attığı yerde bir tane işte oranın hani Kürdistan Partisi üyesi bir iş adamı var. Onlara karşı finansör Mossad'ın adamı olduğunu söylüyorlar. Onu eviyle birlikte yok etmişler. Başka da bir şey yok. Boşluğa atışlar var. Mossad'ın merkezine falan atış falan yaptıkları yok. Yok, öyle bir şey yok. Mossad'ın merkezi de yok orada. Zaten Mossad'ın merkezini sen yani aptal mı adam açıktan Mossad merkezi kursun?
Merkezini vuracaksınız, haber olmayacak.
Yani öyle bir şey yok, tamam mı? Yani sonuçta bir gösteri planladı. Niye? Halkının, İran halkının gazını almak. Tabii ki Arap coğrafyasının da bir şekilde, çünkü cahil halk birçoğu, gözüne gireyim, hani İran'ı daha güçlü göstereyim. İran da Amerika gibi darmadağın olmaya doğru adım adım gidiyor ve İran da Türkiye'den rahatsız. Sorun oradan kaynaklanıyor. Bak, Türkiye'nin bölgede güç kazanması, bölgede askeri harekatlar yapması, şu an yapıyor ya harekatlar, İran'ı çok korkutuyor. Yani Suriye'de inanılmaz bir şey var. Ne derler? Hani Türkiye'nin harekatı var.
Evet.
Pençe Kilit harekatı.
Alanı var, kontrol ettiği noktalar var.
Ha, hayır, gittikçe de mesela şu anda petrol tesisleri, elektrik santralleri vuruldu ya.
Vuruluyor.
Bunlar İran'ı korkutuyor. İran istemiyor ki oradaki terör örgütünün yok olmasını asla istemiyor. Rusya da istemiyor. Amerika da istemiyor. Yani Türkiye'ye kullanacakları bir aparat gözlerinin önünde yok olmamalı. Tamam mı? Bu nedenle elinden geldiğince oynayan bir İran gördük. İran'ınki bir hikaye, bir tiyatro. Rusya'ya gelelim. Tutmuş Türkiye'nin bombaladığı yerleri incelemeye alıyorsun. Niye alıyorsun kardeşim? Kimsin sen? Yani şimdi bak çok ilginç. Amerika zaten yapıyor onu. Bir de işte yaygaraya başladılar. Siviller bilmem neler diye. Şimdi <laughs> Rusya da girdi devreye. Ya artık bu iş çığırından, bak Türkiye'de bak bu iş çığırından çıktı.
Türkiye'ye karşı hepsi birleşiyor.
Tamam, bu iş çığırından çıktı. Dediğim gibi bölgede savaşı yayıyorlar. İran bu savaşın yayılmasına katkıda bulunuyor. Nereye kadar yayıldı? Yemen'e kadar gitti iş. Tamam mı? Yemen'e kadar yayıldı. Lübnan bombalanıyor. Onu bırak. Mısır'dan 20 kişi girdi. İsrail Birliği'nden 4 kişiyi öldürdü.
Ve şu anda Sina çölünün olduğu taraf İsrail tarafından bombalanıyor. Peki Sina bölgesinde ne var? Aslında orada Mısır yok ki. Mısır ordusu oraya giremiyor. Bak düşün. Mısır uçağını düşürdüler geçmiş dönemde. Orada aşiretler zinciri, o aşiretlere bağlı da terör örgütleri var. Yani o Sina çok berbat bir yer. Zaten bu Filistinleri de oraya kasıtlı sürüyorlar ki orada yeni terör örgütleri çıksın diye. Yani oradan bir saldırsınlar ki iyice Mısır'ı da sokalım. Dolayısıyla dün itibariyle Mısır toprakları aslında bombalanıyor. Savaşı Mısır'a doğru da yayıyorlar. Yani bölgeyi tam bir cehenneme çevirelim. Ondan sonra asıl hedef olan, bak İran demeyeceğim, Türkiye'ye dönelim. Türkiye'ye bir dönelim. Yani Türkiye'de nasıl dönecekler? Eninde sonunda bir zorladıkları devlet var orada. 40 kilometre geride yukarıda başlayan o devletin bir devlet kurmaya çalışıyorlar.
PKK, YPG terörü.
Teröristan deniyor ya. Bak, Teröristan dedikleri yer o.
Evet.
Niye o? Ya 120 bin, hani dün gördüm Amerika Birleşik Devletleri yayınında 120 bin kişilik bir ordu var. Bak orada bir ordu kurulmuş.
Kara ordu.
Maaşını Amerika Birleşik Devletleri veriyor. Dolar üzerinden. Orada devlet daireleri kurulmuş, hizmet veren çöpçülerine kadar bir sistem kurmuş ve utanmadan birkaç ay önce birinci mi ikinci kuruluş yıllarını kutlama mesajı yayınladı. Bir devletmiş gibi. Oraya önce bir küçük devlet statüsü kazandıracaklar. Sonra Türkiye ile savaş hali ilan edilecek. Yani o terör bölgesi Türkiye ile savaş eden bir devlet konumuna sokulacak ki Türkiye'ye karşı ileride İngiltere ve Fransa ve Batı ittifakıyla hani o bölgeden Türkiye'ye saldırmaları kolay olsun. Bütün plan Türkiye üzerine. Rusya ne yapacak? Rusya çıkarına bakar. Tamam mı? Türkiye hani yanında yer alıyorum diyecek bir ülke değil. Fırsatını bulsa da boğar. Bunu da kabul ediyorum. O yüzden kendi şeyini kendin keseceksin. Ne derler? İpini. Yani bu kadar.
Gömleğini kendi keseceksin.
Türkiye güçlü, çok daha güçlü olmak zorunda. Bu kadar.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Değerli dostlar, bu haftaki sohbette bu kadar. Burada bitirelim. Daha sonraki analizlerde, sohbetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.